Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerdeyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomuzda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. Bildiğiniz gibi çok yakın zamanlarda yepyeni bir dizilerde başrollerde rol almış güzel oyuncumuz İbrahim Çelikkol bugün özel olan yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri kendi kanalımda bir araya toplayarak sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videomla baş başa bırakıyorum. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.